Programlamada kod yazarken sabit ve değişken kavramlarını çok fazla kullanacağız. O nedenle bu kavramları çok iyi anlamak gerekiyor. Sabit programda değeri değiştirilmeyen değişken türü aslında. Yani buradaki verinin değeri değişmiyor. Örneğin pi sayısı bir program boyunca mesela pi sayı değerini 3'e eşitleyip program boyunca hep pi'nin değerini 3 kullanabilirsiniz. İşte burada sabitleme işlemi yapılmış oldu. Değişken kavramına geçtiğimizde ise program boyunca programın değeri değişme ihtimali varsa o zaman değişken olmuş oluyor. Yani bu veri bizim için değişken çeşitinde bir veri olmuş oluyor. Örnek olarak programımızda kişilere boy bilgisini sorduk diyelim. Boy bilgisi herkes için değişeceği için buradaki veri bizim için değişken türünde bir veri olmuş olur. Çünkü herkes farklı bir boy değeri girecektir. Sabit ve değişken tanımını verdik. Şimdi değişkeni ve sabiti buradaki kutulara benzetirsek eğer, bakın ağzı açık olan kutu değişken oluyor. Yani içerisine farklı veriler girebilir demek. Kapalı olan ise artık oradaki değişkenin başka bir değer alamayacağını anlatıyor buradaki görsel. Evet, yine burada değişkene baktığımızda boyunuz sorusunu sormuş. Bu soruya verilecek olan yanıtlar, yani veriler hep farklı olacaktır. Sabite baktığımızda pi sayısı genelde karşılığı sabit bir değerdir. Evet, şimdi bu sabit ve değişkenler bilgisayarımızın kod yazarken neresinde yer açılıyor bu sabit ve değişkenlere? Tabii ki RAM'de. RAM biliyorsunuz bilgisayarın hafızası. Görselde de görüyorsunuz değişken tanımlandığında ya da değişken kullandığımızda RAM'de alanlar, yerler ayrılıyor diyoruz. Bu sabit için de geçerli. Sonra bu RAM'deki verileri biz ne yapabiliyoruz? Programımızda yazdığımız kodda hızlı bir şekilde ulaşıp kullanabiliyoruz diyoruz. Şimdi de sabite veya değişkenlere isim verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlara bakalım. Yukarıda bakın yanlış değişken isimleri tanımlanmış. Bir de doğruları yanına yazılmış. Onları incelediğimizde bakın rakamla başlamış birle. Demek ki değişken adları rakamla başlamayacak. İkinci örneği incelediğimizde okul no'ya baktığımızda kelimeler arasında boşluk kullanılmış. Bu da hata. Yine okul no'yu kullanırken büyük harfle başlamış. O'nun küçük olması gerekir. Bir de yine aynı örnekte sonuna nokta koymuş. Özel karakterler değişken adında ya da sabit adında kullanılmaz diyoruz. Üçüncüyü incelediğimizdeki İncelediğimizde üçüncü örnekte soruda özel karakter soru işareti kullanılmış. Bir diğer hatada S'nin büyük harfle başlamış olması diyoruz.
Evet, anlattığımız bilgileri şimdi kod yazarken
Kullanalım. Bakın burada silindirin hacmi hesaplanıyor. Hacim hesaplanırken pi eşittir 3 alınmış. Yani pi sabitlenmiş ve sabit değişkeni büyük harflerle yazılmış. P ve I harfinin büyük olduğuna dikkat edin. Burada yüksekliği kullanıcılara soracağız. Yani değişken olacak. Bir de yarıçapı kullanıcılara soracağız. O da değişken olacak. Daha sonra altta Run yeşil renkli görüyorsunuz. Run tuşuna basıyoruz. Ve Run tuşuna 4 ve 2 değerlerini görüyoruz.
soruları soruyor. Programda 4
4 yükseklik için, 2 ise yarıçap için girdik. Daha sonra Enter'a bastık. Evet, sonuç 4 ve 2 değeri için bulundu. Aşağıda görüyoruz. Şimdi başka bir değer 1 ve 1 girelim. Yarıçap 1, yükseklik 1 girdiğimizde sonucu görelim. Bakın altta 3 sonucunu vermiş oldu.